Arkadaşlar merhaba, Dark Souls rehberine hoş geldiniz. En son Blighttown'daki bonfire'ı yakmıştık ve şu an kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yanımızda bize yardım eden bir Phantom var. Onunla beraber daha aşağıya inmeye çalışacağız. Bu arada buralarda oldukça iyi itemlar var. Onları da kaçırmak istemiyorum aslında. İnşallah onları da yolda giderken bulabiliriz. Herhalde aşağı atlamamız gerekiyor. Evet, şuradan. Şuradan da aşağı iniliyor. Soul of a Proud Knight. Bu arada üstündeki seti değiştirdim fark ettiyseniz. Bu sete geçmemin sebebi Poison Resist'in yüksek olması. Burası da Poison'lı olduğu için Eagle Shield. Bu da oldukça sağlam bir shield. Da onu kullanabiliyorsam biraz upgrade etmemiz gerekecek kullanmadan önce. Evet, bakalım. Buralar biraz labirent gibi arkadaşlar. O yüzden her yere girip çıkmak gerekebiliyor. Oh oh. Bu hiç iyi olmadı. Phantom tam zamanında yetişti.
Şuraya bir bakalım. Hmm. Şu aşağıda bir item var ama oraya atlamak doğru olur mu emin değilim. İyice aşağı yaklaşmaya başladık aslında. Daha aşağı indik. Evet. Arkadaşı heal'layalım. Canı bayağı azaldı. <clears throat> Evet. iki üç tane set, set vardı burada. Onları bulamadık ama onlar için geri döneceğim. Bu arada bir yerden bize fena okluyorlar. O zehirli dartları kim atıyorsa. Heh. Bunlar bence ki bence buradaki en tehlikeli moblar. Evet, Wanderer seti bulduk. Güzel. Crimson set de vardı burada ama o nerede tabii hiç bilmiyorum, öbür uçta kaldı galiba. Bunlar da herhalde zehirli dart atanlardan sonra en gıcık ikinci yaratıklar. Aşağıda gelmiyorlar. Kolay kolay. Heh, in in in. Ne gıcıksın ya.
Evet, artık Blighttown'un en dibindeyiz. Bu bataklıkta zehirli arkadaşlar. Bunu yiyeceğiz artık. Bunu yapacak bir şey yok. Ama üzerimizdeki set Poison'a karşı biraz dirençli olduğu için canımız daha az gidiyor. Burada bir yerde bir bonfire olması lazımdı. Evet. Güzel. Ama tabi Phantom olduğu için yanımızda yakamıyoruz. O da pek hoş olmadı. Chest'te ne varmış bakalım. Dragon Scale. Canımızı biraz yükseltelim. Oo. Invade oldu. Aha. Gel bakalım. Yalnız bu arkadaş oyalamam lazım benim arkadaş gelene kadar. Güzel. İşte budur. Bu invasion'ların en güzel özelliği rakibiniz tek kişi mi iki kişi mi bilemediği için tamamen sürpriz oluyor onlar için. Büyük ihtimalle keseceğini düşünüyordu ama iki kişiyle karşılaşınca onun için tabii pek de hoş bir durum olmadı. Heal'lamamız lazım gene kendimizi. Flask'ı da kullanmak istemiyorum açıkçası çünkü boss'a gidiyoruz. Orada ihtiyacımız olacak.
Eyvah eyvah. Evet. Arkadaşta da heal varmış. İyi oldu bu. Evet. Boss'a geldik. Neredeyse. Hızlı bir run oldu bu. Bu arkadaşla hiç bulaşmayın. Evet, bu da N P C'ler, N P C'lerden bir tanesi. Human formda gelirseniz eğer buraya Maneater Mildred'de summonlayabiliyorsunuz. Hadi gidelim bakalım. Teke tek de aslında çok kolay bir fight değil ama üç kişi olduğumuz için oldukça kolaylaşacak. Lav saldırısından uzak durmanız lazım. Bakalım büyüye karşı. Evet. Çok fazla canı gitmiyor. Aman dikkat et. Eyvah eyvah. Oo. Yine lav saldırısını yaptı. Şu arkasından oo. Buna dikkat etmek lazım.
Gördüğünüz gibi üç kişi çok da zorlamıyor. Teke tekte biraz alışmanız gerekebilir fight'a. Teke tekteyken bu kadar rahat heal büyüsünü kullanamazsınız tabi. Patlayacak bence. O saldırı yapacağını da hatun kendi yüzünü kapıyor yere, o zaman uzaklaştırmanız gerekiyor. Oo, öldük mü? Evet. <laughs> İşte bu kadar sabırsız olursanız olacağı bu. Bu oyun sabırsızlığı kesinlikle kesinlikle ölümle cezalandırıyor. Hem on beş bin küsür soul'umuzdan olduk hem de alacağımız fight sabırsızlığımızdan dolayı kaybettik. Burada bir kesik atalım. Boss fight'ında görüşmek üzere tekrardan.